Biraz da bize doğru geliyor. Hoca nerede abi? Alman mı? Görevli olan değil mi?
Fatih, hazırlıklar nasıl gidiyor? Önce ondan başlayalım.
Ee, hazırlıklar şu an için iyi gidiyor. Önümüzde bir Galatasaray maçı var. Ee, son maç bizim için iyi geçti. Onun moraliyle e, kupada son on altı maçına çok iyi şekilde hazırlanıyoruz.
Fatih, ligdeki performansını da değerlendirebilir misin? Nasıl gidiyor?
Ya aslında böyle şeyleri çok değerlendirmeyi sevmiyorum ama e, tabii aradan sonra daha iyi döndüğümü düşünüyorum kendimle ilgili. Takım da bir bence performans artışı gösterdi. E, güzel bir kamp dönemi geçirdik. Sezon başı biraz eksiktik diyebilirim. E, o bir aylık ara bize iyi geldi, bana da iyi geldi. Takımla beraber ben de performansımı arttırdığımı düşünüyorum.
Genel olarak performansı ligde de e, dokuzuncu sırada.
Evet.
Beklenilen yer mi?
Şöyle aslında e, tabii geçen sene iyi bir yerde bitirmiştik ligi. E, bir puanla Avrupa'yı kaçırmıştık. Türkiye Kupası'nda yarı final oynamıştık. Tabii bu da e, benim burada üçüncü senem. İlk sene yedinci, bu geçen sene beşinci bitirince beklentileri yükselttiğini hem şehirden hem de bizi takip edenlerden beklentilerin yükseldiğini biliyorduk. Ee, dediğim gibi ama hazırlık kampını biraz eksik yaptık. Transferler biraz geç geldi. Onunla ilgili baktığımızda aradan sonra daha iyi döndük. Ee, yirmi dört puanla bitirdik ilk yarıyı. Ee, bazı maçlara baktığımızda işte içerideki Giresun maçı, Adana maçı, İstanbul maçı sanki oralarda bir dört beş puan bıraktık gibi e, hissediyorum, düşünüyorum. Onları da alsaydık ikinci yarı biraz daha yükseklerde hedefler koyabilirdik. Ee, ama son bitiriş bizim için iyi oldu. Bence ikinci yarıya da bu moralle başlayacağız. Önce kupa maçı, sonra Karagümrük maçımız var. Ee, ivmemizi artırıyoruz inşallah. Böyle devam ederiz ve ikinci yarı daha yukarılara oynamaya devam ederiz.